Ben ne yaptım Allah'ım? Allah'ım ben ne yaptım ya?
Ah Nevcihan ah. Fito, minnoşum. Hadi aç gözlerini. Aç gülüm.
Musibetin biri gitti, biri geldi.
Allah'ına bitmiyor ya.
Abbas. Hastaneye götürelim şunu, vakit kaybetmeyelim.
Vallahi iyi olur.
Ay. Ah. Ah. Ana. Abbas'ım.
Çok şükür yaşıyorsun. Ee,
Ay Abbas ne oldu bana?
kalkma kalkma.
Aa tut çek çek tut çek.
Kalkma.
Çek beni.
Ah.
Ah. Ah yer yerim ağrıyor benim. Ah. Merdivenden düştüm değil mi ben?
Yok ya, merdivenden düşmedin. Mutfakta tencere kapağına bastın.
Nevcihan ablam iteledi değil mi beni?
Yok, vallahi ben itmedim Fitnat. Sen dengeni kaybettin.
Ya bırak abla bırak, yüzümüze baka baka yalan söyleme bari. Sen iteledin beni.
Ya.
Sen benim canıma kastettin. Sen benim hamile olduğumu bile bile. Sen bu bebeğin canına kastettin. Sen şimdi hadi bu bebeğin başına bir şey gelse. Nasıl hesap vereceğim bana? Anam benim her yerim ağrıyor. Ben, ben doktora gidiyorum, bebeğimi kontrol ettireceğim.
Kızım biz götüreydik seni doktora.
Hiç zahmet etmeyin. Bir başıma düştüm, bir başıma kalkarım.
Minnoş, onca ah dedin oh dedin. Ben seni götüreyim hastaneye.
Gerek yok Abbas. Çok netim. Safın önde gideni ha bu Nevcihan abla. Nasıl gaza geliyor hemen. Neyse artık. Böyle çok sıkışırsam bebeği düşürdüm derim. Ah. Fakat sanırsam ben pöçük kemiğimi gerçekten kırdım.
Nevcihan. Gülüm öyle dönenip durma. Vallahi gondola binmiş gibiyim ya. Midem bulandı.
Benim bir tuvalete gitmem lazım. Tuvalete.
Abbas, bu da mı yüklü?
Yok. Değil herhalde ana. Allah Allah. Ulan Anzer balından mı, afyon kaymağından mı? Bir daha bal kaymak alırsam iki olsun. Ulan bu çocuklar birden doğarsa ben ne yaparım? Bunca popülasyon zararlı. Bir de bunlar yaşlanınca miras kavgasına tutuşurlar. Bunca holdingi de batırırlar. Lan bizi de unuturlar, kefensiz gömerler. Lan kefensiz gömsünler ama mezar taşımızı da koymazlar. Mezar taşımızı koymazlarsa hayır dua alamayız. Hayır dua alamazsak cehennemlik oluruz. Ne müşkül bir durum bu.